Baba video mu çekiyor? Merhaba arkadaşlar. Allah.
Ne yapıyorsun adaya?
Sen niye korkuyorsun? Korkmuyorum, gidiyorum.
Niye gidiyorsun işte? Boşu boşuna gidiyor.
Öyle. Video gibi. Video çekiyorum.
Hmm.
Video mu var bunlar? Biz YouTuber'ız ya.
Benim de YouTube kanalım var.
Aa. Söyleyeceklerim varsa söyle. Utanma.
Senin gözün var ya, çok komik gözüküyor.
E baba ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Eğleniyoruz.
Şimdi yanına geldim.
Aa!
Ay. Üstüme düşeceksin.
Oturacağım. Oturdum. Hadi artık istediğimiz kadar sallanabiliriz.
Allah!
<laughs>
Arkadaşlar.
YouTube kanalıma göndermiyorum.
Ayaklarım yere değiyor.
No.
Baba bizi sallasana.
Ya siz zaten sallanıyorsunuz. Baksana.
Evet, ben seni sallıyorum.
Şaka yapıyorum.
Sen ayaklarınla yapıyorsun. O da arkada ittiriyor.
Bacaklarım gitti vallahi. Şöyle yaparım onu.
Ay üstüme üstüme geliyorum arkadaşlar.
Abla diyor.
Herhalde. Evet.
Elif yapma Elif. Maşallah. Ne? Maşallah.
Sübhane.
Elif sana bir sürü tüy göstereyim mi? Sekiz tane.
Nasıl gidiyor Ada?
İyi gidiyor.
Ben düşüyorum galiba, ilk defa çıkamıyorum.
Ben de seni alacağım.
Nerede kalmıştık? Hop hop. Hop hop hop. Vermem yasak. Buradan atlayalım lan.
Arkadaşlar.
Biz atlasak bir şey olmaz. Biz oradan atlayacağız. Doğru. Hadi. Hadi lütfen. Ben çıkana kadar. Bir şey oldu mu? Yok. Hiçbir şey olmadı.
Elif beni tutsana, karşımda dursana.
Deniz bir kademe daha çıkıyorum.
Bana gurur ver.
Beceriksiz misin kızım?
Abart Elif sen de böyle yaptın.
Hayır.
Sen in aşağı.
Ben bir tane yukarıdan yaptım Deniz.
Tamam ya sen iniyor. İn. İlk önce sen in.
Hadi in artık.
Bak.
Oha lan bana çok yüksek geliyor.
Ben yapamam ya.
Ben yapacağım.
Aa!
Arkadaşlar bir şey göstereyim.
Olmuyor.
Bir karşıma gelsene, ben sökerim yani.
Kapak olsun. Yürü.
Elif ya, ben yapamıyorum.
Ya oradan atlıyorsun Allah aşkına. Beceriksiz beceriksiz.
Yo ben oradan da atlayabilirim.
Deniz gel. Buradan çıkma oyunu hadi.
Ben
Bire bire birim oyunu ben kurdum.
Ne yapıyorsun?
Oynama.
He?
Yo Elif, herkes oynuyor.
Ne yapıyorsun?
Evet oyunu çıkma.
Çabuk söyle bana.
Arkadaşlar beni güldürürseniz düşerim.
E oyunu kur o zaman.
Ha ha ha.
Bir yıl önce bile oynamıştım.
E tamam dedim. Ya şey yok olmak zorunda değil. O.
Evet, şimdi hadi bir oyun oynayın ya.
Ben buradan çıkacağım.
Yarışma başladı.
Bu ne? Bu ne zaman bu kadar çok kirlendi? Burası dün akşam bu kadar kirli değildi değil mi? Evet.
Evet, Ada çıkabiliyor mu acaba? <laughs>
Ama bacaklarını değdirme. Ben bacaklarımı değdirmedim.
Evet arkadaşlar. Bravo. Evet, az kaldı ve Ada başardı. Evet, Adanın arkadaşı ismin neydi?
Ya.
Yağmur'da. Yağmur'da başarıyor. Yağmur, Yağmur'da başardı. Bak Adaya bak. Ne yapıyor?
Tamam Deniz, aa birinci oldu ya.
Evet, şimdi buradan bekliyorum. Buradan bekliyorum.
Benim bacağım geçmiyor.
Ada, buradan bekliyorum. Bir, iki, Allah!
Şimdi ben kendim arkamda.
Allah Allah Allah!
Anne uyan. Ben bir şey yapacağım. Arkadaşlar geldi.
Allah! Yine salıncak.
Bu sefer böyle sallanacağım. Arkadaşlar siz böyle sallanabiliyor musunuz? Ama bebekler sakın sallanmasın. Bu çok tehlikeli. Anne salla. Arkadaşlar lütfen. Ay. Ay.
<laughs> Korkuyor musun yoksa?
Efendim.
Korkuyor musun yoksa?
Hayır, ayakkabılarım kayıyor. Kaymaz oldu.
Arkadaşlar bir yakınlaşsanıza.
<laughs> Allah.
<laughs> Arkadaşlar yine bir yakınlaşsanıza.
Allah. Aa. Gidiyoruz biz. Bizi korkuttun.
Hayır. Hayır baba gözleri.
Bizi korkuttu. Evet arkadaşlar, gitmemiz lazım acilen. <laughs> Ya bir dakika, gelme.
Ne var?
Gelme.
Bir şey söyleyeceğim.
Gidiyoruz biz. Evet.
Bir, göz, bir gözlerinizi kapatın bakalım. Nereye gideceğiz? Kapatın gözlerinizi.
Kapattık.
Sakın açmayın.
Açıyoruz.
Hayır.
Açıyoruz.
Hayır. Hayır. Hayır.
Açıyoruz.
Aç.
Ah.
Merhaba.
<laughs> Görüşürüz.
Resim yapalım. Karşıya geçme. Karşıya geç yani. Ben öyle geçemiyorum. Hop ben. Ama buraya yani buraya ilk de yan kazanır. Hop bak ben çeviriyorum. Bir tane sanki kollarını da çeviriyor. Evet görüyorum. Şimdi sen bak. Nerede? Hemen bakıyorum. Tamam şurada gördüm. Burada. Parmağımı koydum. Dönmüyor. Orada dönüyor mu? Sana delikten baktım, görmedin mi?
Ha, orada.
Evet ben de baktım. Ay bu ne be? Ya bir şey. Ben buradan sadece ayakkabıyla çıkabiliyorum.
Ne yapıyorsunuz acaba Ada Hanım?
Ayakkabısız. Ben or
Yeni denemelerdesiniz herhalde, değil mi?
ben oradan terliksiz çıkamıyorum. Yani ayakkabısız çıkamam, terlik. Arkadaşlar gözlerinizi kapayın lütfen.
Kapattık.
Ben açtığına kadar açmayın.
Hayır.
Açmayın.
Hayır. Merak ediyoruz. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu
Korktun mu yoksa?
Hayır, hiç korkmam.
Evet arkadaşlar, bakın neler yapıyor, bakın. Bakın. <laughs> Adaya bakın.
Bir, iki, üç. Şimdi buradan geçeyim mi arkadaşlar?
Nereden?
Buradan.
Geçemezsin.
O zaman gözünü kapatsın. Evet, korkan gözünü kapatsın. Korkan gözünü kapatsın arkadaşlar.
Ben korktum.
Şimdi ben de çıkmışım. Ben ne zaman gelecek acaba?
Bilmem.
Normalde anne, benim anneme, anne, Ebrar'ın annesinin benim annemde numarası var ama annesi işte onu hep anneannesi getiriyor ya. O yüzden çağıramıyoruz da. Bay bay. Bay bay bay. Ay, Oxford'daydı, A yüz bire geçmişim.
Parkta çok acıkan Ada şu an kendisini tavuk pilava verdi. Sakin.
Arkadaşlar ağzım çok yanıyor.
<laughs> Neden?
Bu acıymış. Bak karışmış.
Eyvah.
Dudağım yanıyor şu an.
Ne yapmadın?
Ama şu an yanmıyor.
Neden?
Bunu koydum üstüne.
İkinci ayran arkadaşlar. Bir de su bitirdi.
<laughs> Nefes almadan bitiriyorum arkadaşlar. Bunu hiç nefes almadım. Burnumdan bile nefes almadım.
Yuh.
Sıfır nefes. Arkadaşlar göbeğe bakın.
Yuh.
Aslında böyleydi.
Ama şimdi koca göbek.
Vuramıyorum bile.
Ay.
<laughs>
Nasıl yorumluyorsun tavuk pilavı?
Hı?
Lezzeti nasıl?
Güzel.
Güzel yapmışlar mı? Burası mı yoksa parkın yanındaki yer mi? He? İkisinden birini seçmen gerekse burası.
Evde düştüm.
Ne?
Yatıyordum, yana doğru düştüm.
Hı.
Yerde yatıyordum, yana doğru böyle düştüm sonra. Yüzüm böyle oldu arkadaşlar.
Şapşik.
Bu morarmış değil ama.
Kir.
Gir, kaydıraktan çıkıyorum ya.
Hı.
Arkadaşlar, siz de kaydıraktan çıkabiliyor musunuz? Ama bence çıkmayın sakın kaydıraktan.
Sonra adadaki gibi kir oluyor.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.